E, ara yemek tabağı maalesef olduğu gibi şeydi, yanlıştı bir sürü şey. E, elbasan tava güzeldi.
Anneciğim.
Hoş geldin Beril.
Hoş bulduk.
Dünü çekiştiriyoruz.
Mikser bir şey, mikser bir şey söyledi şimdi bana. Kapıda diyor ki karşılamada balonu patlatacakmışsın.
Ama ona çok şey söyler. Gene söyledi.
Yapmayalım öyle. Misafirlerimizi önce içeri alalım. Soframıza oturtalım. Bir ağırlayalım.
Ha, diyorsun.
Değil mi?
Değil mi?
Ha.
Ondan sonra mı?
Evet.
Gerekirse ben balonları toplarım masada.
Ah Beril yürü be.
Aferin benim gelinime, aferin.
Sevdin bu kızı.
Neydi?
Tamamsın.
Biz topuklu efeler diye geldik
Aferin benim gelinime.
Ee?
ya. O neymiş öyle?
Ha şöyle diyorsun vallahi dur dur bir efeler yaparız yani. Sen bir arkaya bak bakalım, annen çıkardı her şeyini ama tamam mı her şeyin?
Evet, her şeyim.
Etlerin büyük ihtimal buzdolabına konmuştur. Ee, o, o ne o? Orada pide mi?
Aa bu evet pide. Bunu annem yaptı size. Gönderdi.
Ya
Ee, <laughs>
Evet.
ay.
kendisi çok gelmek istedi. Ama çocukları Belgin.
Aa canım, annenin adı ne? Belgin Hanım çok teşekkür ederim.
Çocukları ona bırakınca.
Ellerinize sağlık. Ta İzmir'den mi geldi pide?
Biz hep beraber geldik.
Yani
Beş kişi.
Ana annen de mi geldi?
<laughs> Çocuklar, annem.
Zuhal Hanım sağ olsunlar bunu da bana yapmışlar.
mikser.
Ama şimdi Belgin Hanım yani. Ne sen iki buçuk saatini başlatıyorum. Kolay gelsin, sen başla da.
Tamam, teşekkür ederim. Hemen baş.
Anneciğim pide için çok teşekkür ederim. Zuhal Hanım, kızımız eşinin telefon şifresini kendi parmak izi yapmış.
Tabii, kendi parmak izim. Kendi telefonumda onun Instagram'ı da.
Senin mi?
Evet.
<laughs> Dedim ya siz.
Peki kocan da sana öyle yapıyor mu?
Yapamaz. Ben pek bırakmıyorum telefonu elimden galiba.
Aa, Allah Allah.
<laughs> Evet, o bana pek yapamıyor.
E sen niye adamı böyle şey mimledin de sen şey yapıyor. Aa, aa.
Mesela ben onun sosyal medyalarını kendi telefonumda açık. Oradan takip ediyorum. Eğer istemediğim, uygun bulmadığım biri varsa hemen silerim.
Bir şey demiyor mu Hazal?
Yo, hiç demiyor. Bazen fark etmiyor.
Ha şimdi altı yaşta ondan mı ses çıkarmıyor diyeceğim. Bir vukuatı mı oldu ki hani?
E tabii olmuştu daha evli değilken. <laughs> Beraberdik.
Ay daha flört müydü?
Daha flörttük.
Ha, sen işi başından sıkı tutayım da ben dedin.
Ben evet, ben tedbiri elden bırakmayayım da.
İlk on yıl böyle gidecek benim anladığım sizin evlilikte.
De-
Şimdi artık sana güveniyorum. on yıl sonunda tamamdır diye.
Şimdi güveniyorum ama.
Zaten ondan sonra sosyal medya falan da kullanmaz. Ne yapacak o yaştan sonra?
Vallahi her şeyi kullanabilir ta çünkü takipteyim.
İyi, dikkat takipte Hazal, dikkat et yani.
<laughs> Evet.
Her şey kontrol altında. İnşallah bugün de. Dünkü on puanı duydun mu Beril bu arada?
Duydum, duydum. Daha benim masamı görmemişti. Hiç adil olduğunu düşünmüyorum puanlamanın.
Ay belki ona dokuz puan vereceğim dedi hanımefendi ama.
Evet, bekliyorum.
Ama görmedi daha masamı.
Vallahi bilmiyorum ki ben çok şey...
Bekliyorum dokuz puan.
Şöyle söyleyeyim, bugün tam altı yüzüncü bölümümüzü çekiyoruz. Bütün ekibime
Bravo, bravo.
Süper, bravo.
çok teşekkür ederim.
Daha nice altı yüz bölümler.
Amin, hep beraber inşallah sizlerle.
altı yüz bize uğur getirsin.
Ay inşallah sana da uğur getirsin. Bütün ekibime teşekkür ediyorum öncelikle.
İnşallah.
beş yüzüncü bölümümüzü kutladığımız için artık bugün bir kutlamaya gerek yok. Ee, inşallah birinci bölümümüzü kutlarız artık.
İnşallah.
Ee, kanalımız Fox ailesine, e, sevgili eşim ve yapımcımız Korhan Bey ve bütün ekibime ve tabii ki siz sevgili izleyenlerimize çok teşekkür ediyorum bugünlere. Sizlerin sayesinde geldik. İnşallah da bundan sonra sağlıkla, mutlulukla, başarıyla e, nice nice altı yüz bölümlerimiz olsun inşallah diyeceğim.
Ve gerçekten de çok mutluyum bu bu programda olduğum için. Ee, İnşallah bir dahaki sezonda koronasız bir sezon diliyorum tabii ki.
Sezonda. İnşallah, inşallah.
Öncelikle bütün dünyaya, ülkemize sağlık diliyorum. E, o ayrı ama bakın altı yüzüncü bölümümüz bugün. Ve hiç şaşmadı, yemin ederim. Her hafta hak eden kazandı. Öyle ya da böyle yani kayınvalideler istedikleri kadar iyi masalara düşük puan versinler. Hak etmeyen masalara dokuzları onları ve inat onları diyorum ben onlara. Versinler. İnanın fark etmiyor. Yani hak yerini, adalet yerini buluyor.
Buluyor. Evet.
Yani her haftada hak eden kazanıyor. Çok şükür ki seyircilerimiz de her hafta bunu destekliyorlar ve diyorlar ki yine hak eden kazandı, yine hak eden kazandı. Bazen endişeleniyorlar, kızıyorlar haklı olarak. Allah'ım diyorlar ona o yüksek puanlar gitti, oraya düşük gitti. Halbuki o gelinliydi, niye böyle yaptı? Onlar da anlıyorlar tabii ki çok doğal olarak.
Tabii ki canım, tabii yani
Ama sonunda herkes mutlu oluyor çünkü en iyi yemekler kazanıyor.
kazanıyor.
Hak edilen masalara hak edilen puanlar verilsin. Ben hep söylüyorum kayınvalide, sizin içiniz rahat olsun.
Kesinlikle.
Eğer sizin geliniz en güzel lezzetleri sunduysa zaten o kazanacaktır yani.
Ben kayınvalideme bu konuda güveniyordum.
Dün de yedi verdi kayınvaliden gerçi de.
Evet.
Bence yedilik miydi?
Evet, yanlış yaptı.
Bence değildi ama bakalım neler olacak.
Yok yok, yanlış yaptı.
Ama çok yüksek puan aldı tabii yani.
Evet, totalde çok.
Yani şu an finalistlerden bir
Bir
Evet.
tanesi.
tanesi.
İşin biraz zor.
Biz biraz kızdık anneme ama.
Nesrin Hanım'a bir gün köpüreceğim. Çünkü her şey hazırdı. Lezzetli bir şey yoktu masada. Benim gelinimin hiçbir hazır bir şey kullanmadı. Benim gelinim de kullanabilirdi tatlısına kedi dili, pideyi hazır getirebilirdik. Biz kesinlikle hazır bir şey kullanmadık. Çünkü masada salı günden beri hazır yiyecekler vardı. İnşallah bu sefer de bakalım ne yapacak Nesrin Hanım. Bir dokuz verir herhalde.
Ne yaptın şimdiye kadar Beril?
Şimdi börülcelerimi koydum. Enginarlarımı koymak için soğanlarımı doğradım.
Sakız enginar İzmir'den geldi.
Evet.
E, tabii Ege bölgesinin zeytinyağlıları, enginarları, cibesleri, Şevketi Bostanları.
Evet.
Hangi biriniz?
Şevketi Bostan da çok istedik ama
Pazar kuruluyor mu hala Bostanlı'da, gidiyorsunuz mu?
pazar çarşambaları kuruluyor.
Çarşambaları değil mi?
Evet.
Ay ne güzeldir o pazar.
Ama sanırım bu pandemi dolayısıyla kıyafeti e, küçültmüşler.
Tekstili kaldırdılar diyorsun.
Tekstili, evet.
E, ne yapsınlar insanlar da vallahi herkesin Allah yardımcısı olsun. Bu arada final günü on beş bin T L bakalım kime gidecek? Size de gelebilir. Size de gelmesi için ne yapmanız gerekir? Hemen sıfır beş yüz kırk üçlü cep telefonundan bizi arayabilirsiniz. Onun dışında fox nokta com nokta tr üzerinden ulaşabilirsiniz. Bir de Zuhal Topal'la Sofrada Instagram hesabı üzerinden e, bize yazabilir, başvuruda bulunabilir, yarışmacı olabilirsiniz. Türkiye'nin dört bir tarafından başvuruları kabul ediyoruz. Biz sizi getirtiyoruz, geri de evinize gönderiyoruz. Onun için hiçbir endişeniz olmasın. Ee, onun için de lütfen bizi arayın. Tam on beş bin T L ile memleketinize dönün veyahut İstanbul'dan katıldıysanız evinize çantanızı bir on beş bin T L ile gitmek fena mı olurdu? Arayın hem de büyük final günü. Bakalım bugün de o günlerden bir tanesi. Bir büyük final günündeyiz. on beş bin T L kime gidecek bilmiyoruz. İyi puan alan birçok gelinimiz var. Dünkü gelinimiz tabii ki bir atağa kalktı. Dünkü on puanla birlikte. Bakalım bugün Beril'e nasıl gelecek puanlar. Hemen Beril'in menüsünü de televizyonları yeni açanlar için hatırlatayım. Sarımsaklı kıtır ekmekli domates çorbası.
E, ardından haftanın yemeği Sivas ingeli gelecek. Sivas engeline kırmızı biber yatağında girit ezme eşlik edecek ve garnitürlü çanak enginarla ara yemeğimiz tamamlanacak. Ana yemeğimiz Ali Nazik. Çok da severim.
Oo süper.
Ali Nazik, Ali Nazik gibi yaparsın inşallah. Bize Ali Nazik adı altında neler geldi, neler yedik.
Yapacağım.
Kuru domatesli kuskus var.
Yapacağım.
Ali Nazik'in yanında güzel. Kuru börülce salatamız var.
Hem kuru domatesi biz kuruttuk Zuhal Hanım.
Ha canım?
Yazdan biz kuruttuk domatesimizi.
İyi yapmışsın, tahmin ederim.
<laughs>
Bak kuru börülce salatası da değişik bir salata, ne kadar güzel düşünmüşsün. Çikolatalı merg. O nedir?
Çam sakızı çoban armağanı. Bu el işi.
Aa, niye zahmet ettiniz? Kim yaptı?
Benim bir arkadaşım yaptı.
Aa, sağ olsun. Adı ne?
Evet. Ya açayım mı?
Arkadaş.
Arkadaşımın adı Ayşe.
Ayşe Hanım'a teşekkür edelim.
Evet.
Zaten Ayşe Hanımlar da hep böyle işlerle uğraşıyor.
Ayşeler çok yetenekli.
Evet evet, hakikaten doğru söylüyorsun. Hep bir hediyeler Gülü Ayşe Hanımlardan sağ olsun. Aa, hii, ne kadar güzel. Ay Ayşe Hanım ellerinize sağlık. Aa, bak bak. Ne marifetli hanımlar var bak. Takı kursuna falan mı gidiyor acaba?
Evet, yıllardır bu işi yapıyor.
Aa, çok güzel bak, bu da bir küpe. Aa, bilekliğiyle. Ellerine sağlık. Çok zarif, çok güzel. Bayıldım Ayşe Hanımcığım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Güle güle kullanın.
Takacağım programda ve siz de göreceksiniz. Ben gelen hediyeleri kullanıyorum tabii ki. Böyle bir kenara kal.
Çok teşekkür ederim.
Dünkü gelinimiz de hediye verdi.
Sağ olun.
Kimse açmadı. Neydi ya?
Sabundu Zuhal Hanım.
Sabun.
Aa, açamadık. Ben dedim aa bunlar ne dedim.
Sa- sabun.
Söylemedi de kayınvalide ne oldu. Gelin de açın demedi.
Beril, Korhan Bey'i dinlemeye gittiğinde ortam nasıldı?
Çok güzel, çok nezih.
Sen bıraksana sana arkadaşım. Yıllar geçmiş. Allah Allah neyi kur...
Gayet güzel oluyordu, evet.
Kalabalık oluyor muydu?
Bayağı kalabalık oluyordu.
Hayranları nasıldı?
Gayet güzeldi Zuhal Hanım. Hiç üzülmeyin siz mikser.
Aman ben de aman ne üzüleceğim be.
Gayet güzeldi derken ne demek istedin?
Ben mutlu oluyorum.
Hayır, ortam çok güzeldi.
Ne güzel kocam sevilen, beğenilen bir müzisyendi, bir sanatçıydı.
<laughs>
Ben de gidip çok izliyordum flört zamanı.
Dünür, dünürüm sık sık gidermiş.
Gider ben en arkadan izlerdim. Ayıp olmasın diye.
Ya.
Şimdi insan ha bak bu da sevgilisi gelmiş en önden şey gibi zaptı raptı altına.
<laughs>
Ben gider en arka. Bana en öne ayırırlardı evlendikten sonra. Beni en öne koymayın Allah aşkına derdim.
En arkaya.
Utanırdım. Beni en arkaya atın derdim. Hiç sevmez mi öyle şeyleri? Ah ah tabii şimdi pandemi mandemi. Ama artık işte zamanında gerçekten kocam diye söylemiyorum, sevgili izleyen izleyenler bilir. Gerçekten çok başarılı bir sahnesi vardı. O keyif için yapıyordu. Aslında mühendis benim eşim. Mühendislik fakültesi mezunu ama müziğe gönlü kaymış gençlik yıllarında.
Oo.
Ama sahnesi çok güzel.
Öyledir, öyledir. Canım benim, teşekkür ederim.
<laughs> Yani ben e, hep annemlerle giderdim. Onlar hep giderlerdi. Benim annem çok sever gezmeyi.
Evet, evet. İzmir, Kıbrıs, bir dönem Antalya. O dinlemeyen kalmamış.
İzmir'de çok dinledik.
Aa, ah. Ee, gençlik zamanları tabii ki. Yıllar yıllar geçiyor. Ben de mimarlık fakültesi kazandım ama oyunculuk okudum. Gönül neyi isterse.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.